Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye sorar. Ya Ali, Allah'ı seviyor musun? Hazreti Ali, evet ya Resulallah. Peygamber Efendimiz tekrar sorar. Peki beni seviyor musun? Hazreti Ali yine cevap verir. Evet ya Resulallah. Peygamber Efendimiz devam eder. Peki çocuklarını seviyor musun? Hazreti Ali, evet ya Resulallah. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz şöyle der. Peki bunların hepsini bir kalpte nasıl topluyorsun? Hazreti Ali bu soru karşısında şaşırır ve cevap veremez. Düşünceli bir şekilde bunu düşünmem gerek der ve oradan ayrılır. Hazreti Ali radıyallahu anhü düşünceli bir haldeyken Hazreti Fatıma annemiz onun halini fark eder ve sorar. Bu halin dünyevi kaygılardansa bırak gitsin. Eğer rahmani kaygılardansa anlat ki çözüm bulalım. Hazreti Ali durumu anlatır. Hazreti Fatıma tebessüm ederek şöyle der. Babama şöyle de. Kişi Allah'ı aklıyla ve ruhuyla, peygamberimizi kalbiyle, eşini nefsiyle, çocuklarını ise şefkatiyle sever. Hazreti Ali bu cevabı çok beğenir ve gidip Peygamber Efendimiz'e anlatır. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz tebessüm eder.